Merhaba arkadaşlar, burası Boğa Çayı felaketi. Gördüğünüz gibi aklınıza sıfır bir konuda düşün, yani yapılmış bir proje. Sözde buralara gemiler girecekti. Gemiler dolduracaktı. İç kısımlara kadar gidecekti. Ama dağlardan gelen çakıl, kum ve tortu burayı tamamen doldurdu ve rengi simsiyah. Gördüğünüz gibi çamur dolu. Ve bir yanda da sazlar büyüdü her yerinde. Yani ölü bir proje haline geldi ama kurtarılabilir belki. Burası da su kuşlarının cenneti haline geldi. Bir yandan da sulak alan oldu aslında. Yani pozitif yanı sulak alan olması. Negatif yanı ise harcanan yüz milyarca lira para ya da onlarca milyar para bu bölgeyi harcandı. Buraya gelen tortu yüzünden Konyaaltı plajları her sene daha da küçülüyor. Çünkü tortu sahilde sahili dolduramıyor. Burayı, bu boşluk bölgeyi dolduruyor. Ve her geçen gün burası da kullanılamaz hale geliyor.